Günaydın. Yolun karşı tarafından arkadan bir otobüs geliyor.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
İyice paranoyak oldum artık. Çöp kamyonu düşünmeden edemiyorum. Umarım keyfiniz yerindedir. Bir çarşamba sabahında sanırım işe dönüyorum. Yapılacak çok çok ekstra bir şey olduğuna dair küçük bir fikrim var. <laughs> Anneler günü ortamını ancak kapamışken oradan arta kalan pastaları toparlamış. Yaşlı olanları atıp taze olanların dekorasyonunu değiştirmişken babalar gününün ilanı geldi. O da önümüzdeki salı günüymüş. Çiçi dün ben size numaraları göndereceğim zaten ama önceden yapmaya başlamanız gereken bir şey var. Perşembeden itibaren vitrinlerde olmasını bekliyorum dedi. Bunda zeppole <laughs> dediğimiz küçük e, çember şu hamurundan yapılan tatlılar. İçine ve zabayone olanı da var, çikolatalı olacak olanı da var. Tek seferde yapılıyor, birkaç çeşidi çıkıyor. Karnaval döneminde de yaptığımız frittole, daha doğrusu şöyle, bizim yaptıklarımız boş kalıyordu da e, merkezden gelen frittoleler yine o şu hamurundan yapıyorlar, farklı bir hamurdan yapıyorlar dediğim frittolelerin içini e, hem Nutella tarzı bir fıstık kreması hem de zabayone ile dolduruyorduk. Aynı şey bunda da olacak büyük ihtimalle. Ben hep söylediğim gibi tam olarak bu dönemde burada değildim geçen sene. Artık son bayram herhalde görmediğim. <laughs> Ben geldiğimde zeppole işi tamamıyla bitmişti. Bilmiyorum kaç kere yapmak durumunda kalırız. Normalde elimizdeki tencere küçük olduğu için yaklaşık bir buçuk maksimum iki kilodan hamur hazırlıyoruz. Şu hamuru genelde binye yapacağımız zaman böyle yapıyorduk. Bazen çift katına çıkarıyorduk, işte sipariş oluyor, bir şey oluyor. Bu sefer direkt çiftten yapmak suretiyle bir başlayacağız sanırım. Bir iki binye de ihtiyaç vardı, onları da aradan çıkarım. Bugünden itibaren pişirmeye başlamamız gerekiyor. E, menüdeki önemli elemanlardan biri olacak bugün. İçeride yersiz kalmaya devam ediyoruz. Üretim yapınca bu dolaplar falan tamamıyla doluyor ama onun dışında etrafta yürüyecek yer yok. Her yer kutu kutu dolu. Bugün de beş dakika erken girmeyi başardım. Ortama bak. Kutu kutu kutu. Son dönemde bir fenomen daha vardı. Tuvalet tıkanmıştı, acaba yerine geldi mi? Bu suyu çekilmiş ama sifonu çektiğimiz zaman ne olacağı belli değil tabii ki. Neyse, sanırım elektrik tasarrufunda bulunmak için büyük taş fırını açmamızı istemiyorlardı. O yüzden pizzalarda küçük bir karmaşa olmuştu. Belki sonra bir ara anlatırım. Pizzalar öbür taraftan geliyor artık. Biz yapmıyoruz, sabah focaccia yapıyorum sadece.